Evet. Bilge Nur. Kaplumbağa. Güzel. Çilek. Üzüm. Bak bakalım nerede üzüm? Evet. Salıncak. Güzel. Kitap. Aferin. Bardak. Aferin. Ee, ağaç.
Aa. Bu da.
Evet. Uçak.
Uçak. Okey. Acaba. Hmm.
Çok güzel. Çanta.
Tata. Bu.
Harikasın.
Tata bu ne?
Evet. Bilgisayar.
Bir de. Ee, bu da.
Evet. Dolap.
Dolap. Dolap nerede?
Neredesin dolap?
Bu da.
Nerede dolap? Bak bakalım.
Hmm. Yok baba.
Bak bak buralara bak. Buralara bak.
Bu da yok.
Bu ne?
Bu da dolap.
Dolap. Evet. Peki. Para.
Pesa.
Buralara bak. Bu ne?
Bir.
Para.
Tala.
Para. Evet. Aferin.
Baba.
Peki tabak, çatal.
Baba.
Aferin sana. Bıçak yap.
Bu da tata bu.
Evet aşkım. Yapmaya çalışacağım seninle.
Yok.
Bak bakalım. Göl kenarında gördüm. Zıplayarak kaçtı. Hangisi? Zıplayarak kaçtı.
De, de,
Bu çorba mı zıplıyor, kurbağa mı zıplıyor?
Toba.
Kurbağa. Bakalım. Havlayarak koştu. Hangisi?
Ee, al.
Aferin. Şunu bilemedik.
<laughs>
<coughs> Yoruldum. Oturmak istiyorum. Hangisi?
Ayakta.
Ayakkabı mı? Oturmak istiyorum. Ayakkabıya mı oturayım, sandalyeye mi oturayım?
Tata.
Evet, şimdi oldu. Babamla oynadım. Hangisi?
Neden?
Babamla yılan mı oynadım, top mu oynadım?
Baba.
Ha?
Baba.
Babamla top oynarım. Tamam mı?
Baba.
Yılan değil. Yılan oynanmaz.
Hayır.
Evet. Doğum günümde kestik. Ne kestim doğum günümde?
Sekiz.
Pasta.
Bu da pasta.
Bu pasta. Evet. Pasta kestik, tamam mı? Anlaştık mı? Bu bir seni biraz zorlayabilir bir tık ama.
Pastacı. Pastacı yaptı.
Kaç tane bilebildik? Bir, iki, üç tane falan bilebildik. Tamam olsun. Çak yap. Öğreneceğiz. Aferin sana.